İşte karşında bir ömürlük çabanın ürünü.
Mükemmel bir makine inşa etmişsin Kaya.
Profesör, şu anda elli kilometreye kadar ışınlanma yapan bir enerji canavarının üzerinde duruyorsunuz.
Demek bunu da denediniz ha?
Göster ona Volkan.
Sadece cansız maddeleri değil, canlı varlıkları da ışınlayabiliyoruz.
Bu bir devrim Kaya. Benim bir an önce çalışmalara başlamam lazım.
Fikri, ne yaptığını bildiğinden emin misin?
Mükemmel bir makine inşa etmişsin Kaya. Işınlanmayı da başarmışsın. Ama senin asıl istediğin zamanda yolculuk yapmak. Bunun içinse güç ve deneyimli birine ihtiyacım var.
Taşın gereken gücü sağlaması gerekiyordu.
Evet. Söylediğim gibi taş ve deneyim. Kaya, ne yaptığını biliyor musun diye bir soru sordun bana, değil mi? Biliyorum Kaya. Senin için o zaman tünelini açacağım.
Efendim?
Baba, hemen ofise gelmen lazım. Yoksa çocuklar oraya gelecekler.
Geliyorum. Evet profesör. Buyurun.
Gözünüzü üzerimden ayırmayın.